Geçirmeniz dileğiyle programımıza uzman psikolog Sayın Nevsun Duman'la başlıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda başladığımız Türk insanının özelliklerini bugün umarım bitireceğiz. Hoş geldiniz Nevsun Hanım.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ne kadar özellik. Değerli izleyiciler, programımızın bu bölümünde Çiğdem'in Derneği ile birlikteyiz ve yeni projeleri üzerine konuşacağız kendileriyle. Konuklarımız Sayın Fatih Fethi Aksoy, kendisi Çiğdem Eğitim Çevre ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve yine yönetim kurulu üyelerinden Sayın Bener Özgürgil, aynı zamanda Fotoğraf Topluluğu sorumlusu derneğin ve Sayın Taceddin Teymur, fotoğraf sanatçısı, Çiğdem'in Fotoğraf Topluluğu eğitmeni. Hoş geldiniz efendim programımıza, siz de hoş geldiniz. Hani Ankaralı olanlar bilirler ama Ankara'da yaşamayanlar için hemen hatırlatalım. Çiğdem Mahallesi aslında çok da fazla nüfusa sahip bir semt, değil mi?
Evet.
Fakat çok sorunları vardı. Geçmiş yıllarda siz bu sorunları üstesinden gelebilmek için bir dernek oluşturdunuz. Bu da çok güzel bir girişimdi ve gittikçe de geliştiriyorsunuz derneğin faaliyetlerini. Bu yıl bakıyoruz bir de fotoğraf sevdası başlamış. Hem eğitim veriliyor hem daha neler yapılıyor. Sizden dinleyeceğiz aslında.
Evet, ben de.
Sizden başlayalım.
Fotoğraf topluluğuna biz geçen sene başladık çalışmalara. Çeşitli konularda biz mahalle sakinlerini bilgilendirmek, bilinçlendirmek amacıyla hem seminerler hem de eğitimler, dersler veriyoruz. Temel fotoğrafçılık eğitimi yapalım diye istek gelince oturduk, konuştuk. Taceddin Hoca'yı bulduk ve eğitime başladık. 1,5 aylık temel fotoğrafçılık eğitimi var. O eğitimle
İsteyen herkes katılabiliyor mu bu eğitime?
tabii fotoğrafı sevmek yeterli.
Mahallede.
Bir de fotoğraf makinesi olması yeterli. Aslında temel fotoğrafçılığa fotoğraf makinesi de gerekmiyor. Fotoğrafla ilgili genel bilgiler ediniliyor ondan o kursta. O kurs tamamlandıktan sonra arkadaşlarımız meraklıydı fotoğrafa. Bırakmayalım bu işi, devam edelim düşüncesiyle fotoğraf atölyesi oluşturduk bu sefer. Atölye çalışmalarına başladık. Gayet güzel gidiyor.
Ve devam edecek.
Diğer arkadaşlar anlatsınlar.
Tamam tamam. Bener Bey'e dönelim.
Evet.
Bener Bey, acaba siz de çekiyor musunuz fotoğraf?
Evet, evet.
Katıldınız mı bu gruba, topluluğa?
Kesinlikle evet, hocamla beraber eğitimlere aldıktan sonra çünkü temel eğitim olmadan fotoğraf çekmek çok zor. Temel eğitimsiz olmuyor.
Amatör olarak çeker miydiniz öncesinde?
Ama çok eskiden de çekerdim. Belki çocukluğumuzdan beri elimizde fotoğraflar vardı. Dedemin benim elimde 100 yıllık fotoğrafları var. Yani onlar beni zaten büyülemişti. Hep meraklıydık ama Eğitim derneğimizin ve hocamızın sayesinde oldu aslında.
Peki nasıl zaman ayırıyorsunuz? Sonuçta çalışıyorsunuz, derneğin faaliyetlerini yürütüyorsunuz, ailenizde vakit ayırıyorsunuz ama fotoğrafa nasıl zaman ayırıyorsunuz?
Yani aslında <laughs> bir eş olarak aslında yani şeyi tam buldunuz yani vakit konusunda.
İstendikten sonra. <laughs>
Eşim de hep bundan zaten şikayet ediyor ama fotoğraf bir sevda, öyle söyleyelim. Biraz da dernekçilikte gönüllülük işi, gönüllü olmadan yapılacak şeyler değil. Gönüllü olmak da yetmiyor ama fotoğrafı sevmek, fotoğrafa biraz da aşık olmak gerekiyor. Yani fotoğrafın büyüsüne kapılan kolay kolay da vazgeçemiyor aslında.
Yani hep hobi olarak kalacak mı hayatınızda?
Valla durum neyi göstermiyoruz ama şu anda hobi, önümüzde de kendi asli işlerimiz var. Durum neye gösterir, neye gidebilir?
Belki hobiyi de aşar. Belli mi?
Hobi de aşabilir.
Belki de evet.
Belki Taceddin Bey de hobi olarak mı başladı bilmiyorum. Sonra bu seviyelere kadar geldiniz.
Tabii yani valla işte şeyde o fotoğrafa olan zaten küçükten derler, genel böyle bir söyleşi <laughs> vardır ya.
Siz nasıl başladınız peki?
Meraklıydım, fotoğrafları izliyorum. Daha sonra işte bunun eğitim nasıl olur, ne olur falan diye, ama bu söylediğim şey bir 20 sene önce falan işte. O zamanlar bir temel eğitim aldıktan sonra çok hoşuma gitti. Böylelikle başlamış olduk ama fotoğrafı biz genelde şey diye değerlendiriyor, bir virüs. Yani virüs girdikten sonra artık iflah olmuyorsunuz. <laughs> Fotoğrafa bir şekilde devam ediyorsunuz.
Peki daha iyi bakmayı mı öğreniyoruz, görmeyi mi öğreniyoruz? Bakmaktan ziyade görmeye mi başlıyoruz?
Ha, aslında bir anlamı.
Daha mı farklılık hissediyoruz çevremizde?
Ha. Tabii tabii, yani fotoğraf eğitimini verdikten sonra insanlar şimdi zaten çevrelerine farklı bir gözle bakmaya başlıyorlar. Yani hem çevreye, şehre, dünyaya farklı gözle bakmaya başlıyorlar. Bunlar da ya, işte eğitim geliştikçe makinelerine hakim olup kullanmaya ve güzel şeyler ürettikçe insanlar daha fazlasını istiyorlar doğal olarak. O zaman da keyifli şeyler çıkmaya başlıyor. Tabii bir anlamda gözün eğitimi de oluyor. Yani algıda seçicilik.
Verdiğiniz eğitimler teorik mi, pratikte var mı?
Şimdi 6 haftalık bir temel eğitim programımız var. 4 hafta teori yapıyoruz. Ondan sonra 2 haftada pratik var. İşte bunu birlikte bir fotoğraf çekimle gidiyoruz. Gelen fotoğraflar değerlendiriyor, çekilenler.
Nerelere gidiyorsunuz fotoğraf çekmek için?
Bu gruplar valla yakın olan, doğa olan, örneğin işte Akçakoca'ya gittik, Yedigöller'e gittik. İşte bu hafta sonu Eymir'e, ondan sonra
Eymir.
Allah'ın gezimiz olmuş.
Efteni'ye planlıyoruz. Şey olursa.
Fotoğraf çekmek için bir de geziler düzenleniyor.
Evet.
Harika bir sosyal ortamda oluşturulmuş oluyor.
Kesinlikle evet.
Mahalle sakinleri mutlu ve memnun olsa gerek.
Kesinlikle.
<laughs> Gittikçe artıyor mu öğrenci sayınız?
Yani başlangıçta şimdi ilk başladığımda temel eğitim verdik. Temel eğitim bittikten sonra arkadaşlar işte Bener Bey'in şeyine bu burada kalmasın, atölye çalışmalarına devam edelim. Hani bırakmayalım deyince işte hani Portre, doğa ve soyut atölyesi oluşturduk hep beraber. Şimdi bir hafta çalışıp bir hafta değerlendirerek bu atölyeleri yürütüyoruz. Yeni bir taraftan temel eğitim seminerleri açıp onlardan kalmak isteyenleri tekrar atölye gruplarına alıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Ama meyveler de çabuk verdi aslında bu grup.
Şimdi biz fotoğrafları da izliyoruz ekranda. Acaba katılan öğrencilerin fotoğrafları mı ekrana yansıyanlar?
Tabii gruptaki arkadaşlarım tabii.
Çok güzel, harika fotoğraflar elde edilmiş.
Zaten yani geçenlerde grubun çalışmalarını iyi olunca Fatih Bey bir sergi çalışması yapalım dedi. Çok keyifli bir sergi açtık. Karma sergi. Yedigöller gezisinden sonra bir sunum fotoğraf gösterisi yaptık. Yani bayağı hızlılar, bakalım ne yapacağız.
Hızlı bir ilerleme kaydedildi.
<laughs> Evet.
Evet, sadece fotoğraf çekmekle kalmıyoruz.
O da çok güzel.
Onları işte Yedigöller fotoğraf gösterisi olarak mahalle sakinlerine gösterdik. Hocam müzikli bir gösteri hazırlamıştı. Bizim seminer programlarımız dahilinde bir akşam bütün mahallelileri çağırıp izlettirdik bunu. O da tabii ilgiyi artırıyor. Onu görenler katılmak istiyorlar.
Mutlaka.
Bu da sayımızı artırıyor giderek.
Yalnız şimdi fotoğraf makineleri tabii fiyat fiyat çok farklı. Sizin talep ettiğiniz özellikler çok yüksek özellikler mi fotoğraf makinesinde?
Ya
Hani herkes gelebiliyor mu yoksa bu eğitime? Yani telefonuyla da gelen var mı?
herkes
<laughs>
<laughs> İlk başta var.
Onu söyleyelim, onu soralım.
<laughs> İlk başta var, evet. İlk başta var. Hatta şimdi ara bir makineler var. DSLR dediğimiz onlardan var ama işte biraz ayarlar yapıldıkça, işte ayarlar istedikçe insanlar kendileri bu bana yetmiyor, daha iyisine bakayım, daha iyisini alayım diye insana kendileri istiyorlar bir süre sonra.
Zaten kendileri karar veriyorlar.
Evet, kendi <laughs> karar veriyor.
Bener Bey, sizin var mıydı fotoğraf makineniz?
Fotoğraf makinem kursla beraber oldu. Ben ikinci el bir makine aldım aslında. Onunla başladım tavsiye üzerine. Hani araba sürerken önce eski araba alınır, ondan bir sürünü öğrenilir, ondan sonra yeni bir araba alınır tarzı. Şu anda işimi görüyor ama tabii ki yetmediğini biz de gördük. Şu anda yeni bir makine arayışı içerisindeyiz.
Araştırıyoruz.
Siz daha iyisine geçmek istiyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Ki devam edecek hayatınızda.
Zannedersem öyle olacak çünkü fotoğraf makinesi şimdi çok eskilere gidersek hocam daha iyi bilir. Eskinin makinalarıyla çekmek ve onu basmak ayrı bir sanattı yani.
Tabii.
Şimdi makineler dijital olduktan sonra herkes çektiğini daha hızlı görebildi. Onun için biraz yaygınlaştı. Ama eskiden de makineler pahalıydı. Şimdi de makineler pahalı.
O değişmedi.
O fotoğraf olan aşkınıza bağlı olarak <laughs> fotoğraf makinenizi de ona göre seçiyorsunuz aslında.
Şimdi fotoğrafın da birçok alanı var biliyoruz. Doğa fotoğrafçılığı var değil mi? Sanatla ilgili
Evet.
Evet.
sanatın belli dallarını takip eden fotoğrafçılık var. Bunu çoğaltabiliriz elbette. Siz peki hangi konuya daha çok eğildiniz?
Yani şu anda evet seçtim, gelirken de onu konuşuyorduk aslında.
Seçtiniz mi bir alan kendinize?
Makro çekimler çok daha ilgimi çekmeye başladı. Ve biraz da soyut.
Soyut çekimler.
Soyut, evet. Evet.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Vallahi hocam dururken şimdi ben <laughs> yani biz daha
Orada lütfen. <laughs>
Öğrencisi olarak?
yeniyiz. Yani soyut konusunda daha yeni çekimler yaptık ama soyut çok daha farklı.
Tamam.
İnsanı daha bir yaratıcılığa iten bir dal diye düşünüyorum.
O zaman biraz bilgi alalım o konuda ama Fatih Bey, siz de çekiyor musunuz fotoğraf?
Ben temel eğitime katıldım ama atölye çalışmasına katılmadım.
Vakit bulamadığı için.
Önümüzdeki dönemde katılacağım, vakit bulamadığım
<laughs>
Siz mahalleli için sürekli çaba halindesiniz.
için katılamadım.
Onlar katılsınlar.
Evet, bu arada temel eğitimi aldım ama onu becerdik.
Harika.
Güzel bir de makine de aldık. Kendim çekiyorum tabii onun haricinde ama bu çalışmalara daha katılamadım, katılacağım.
Evet, soyut çekim acaba nasıl gerçekleşiyor?
Çok ilginç.
Ya şimdi ilginç, <laughs> çok ilginç oluyor. Şimdi insanlar ilk önce doğadan başlatıyoruz. Yeni şey, hani şimdi doğa hazır zaten fotoğraf, ışığı ayarlar yaptığın zaman.
Şu anda soyut bir fotoğraf mı görüyoruz ekranda?
Ha evet, bunlar soyut fotoğrafların örnekler grubun çalışmalarında.
Evet. Hı hı.
Şimdi doğayı bir süre çektikten sonra hani her şey hazır olup çektikten sonra insanlar farklı bir yerlere gitmek istiyorlar. İşte örneğin oturup kendi, yani bir yerlere gitmeden oturduğunuz yerde çeşitli objelerle, çeşitli ışıklarla fotoğraflar yaratıyorsunuz. İşte onlar da bunların örnekleri
Yakın çekimlerle, daha uzak çekimlerle, ışık oyunları herhalde burada çok
ve yakın çekimler. Evet, evet. Doğru.
Evet, evet.
önemli oluyor. Objektif.
Objektifte ya makro olacak ya da işte close-up lensler, close-up'la filtreler diyoruz. Onları takıyoruz makinelerimize.
Şimdi sadece fotoğraf makinesi almakla bitmiyor.
Evet, bir konuda yatırım <laughs> yapmak lazım.
Söylediğiniz lensler değil mi?
Evet, evet.
Olacak ki istediğiniz açıya doğru, işte istediğiniz fotoğrafa doğru gidebilin. Ama adım adım.
Ha, tabii şimdi bu, zaten ilk başladığınızda her şeyi çekmeye başlıyorsunuz.
Hepsini birden almaya gerek yok.
Bir sene ya da 2 sene süreçte ben neyi daha iyi çekerim, neyi çok seviyorum. Yani ona geldiğinizde ona göre bir ekipman yapıyorsun. Ondan sonra kalıyor. Çok fazla bir yatırım gerekmiyor ama tabii bu sevmeyle, ona ilgi duymayla ilgili şey.
Yenileri çıktıkça fikrin değişmesiyle değil mi? Teknoloji ilerliyor sürekli sonuçta.
Ha, biraz doğru mutlaka. Ama o kadar da çok yakın takip etmek gerekmiyor. Yani çünkü bizim yani ortalama makine bize yetiyor. Yani çok ticari çalışmadığımız için yetiyor. Yani o çok fazla pahalı olan makineler biraz ticari yaklaşımlar.
Şimdi fotoğraflar çok hoş, devam ediyor ama Çiğdem Mahallesi'nde birçok proje daha var. Fotoğraflardan ben bir de bostan projesine <laughs> geçmek istiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Çiğdem Mahallesi'nin bir bostanı olacak mı, oldu mu?
<laughs> Oldu.
Oldu. Yetişmeye başladı.
Başladı, yedik bu sene.
<laughs> İlk ürünü aldınız bile.
Evet, bu sene aldık.
Şimdi nereden aklınıza geldi? Boş arazi bulmak da bunun da biraz sorun olabilir elbette.
Şimdi şöyle oldu. ODTÜ'lü Güneşköy Kooperatifi diye bir kooperatifi var. ODTÜ'lü öğretim görevlileri, hocaların oluşturduğu. Bunlar kırsalda, Elmadağ'da organik tarım yapıyorlar. Ciddi bir şekilde. Onlar kırsalda yaşadıkları deneyimleri kent merkezinde yapabilir miyiz düşüncesiyle bize geldiler.
Evet. Bu arada Bostan'a biraz ara vereceğim. Sözünüzü de bölmüş olacağım ama hediye edilen bir fotoğraf varmış herhalde. Arkadaşlarım belirttiler. Onunla ilgili şu anda stüdyomuzda olan fotoğraf mı?
Evet. Evet, size getirdik onu.
Onunla ilgili de bize armağan ettiniz.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizin fotoğrafınız mı?
Evet, bir çalışmalardan bir tanesi.
Sizin çalışmalarınızdan birisi.
Çekim gezisinden, Akçakoca çekim gezisinden bir fotoğraf.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun. Emeklerinize, yüreğinize sağlık diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bazen insanlar fotoğrafı çekerken, çektikten sonra ya da bakarken renklerle oynandığını düşünürler. Yani o an görülen renkler olduğunu tahmin etmezler ama bu herhalde birebir.
Yok, doğa fotoğrafında zaten renklerle ya da şeyle oynamaya izin vermiyoruz. Yani onlar doğal.
Hani teknoloji ilerleyince artık biliyorsunuz resimlerde de birçok oynamalar söz konusu olabiliyor. Renkleriyle, biçimleriyle.
Ama şimdi onu biz fotoğrafçı, photoshopçu diye ayırıyoruz. Onlar photoshopçu ve biz fotoğrafçı. <laughs>
Evet, birebir fotoğraftan söz ediyoruz.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için ama tekrar biz çalışmalarınızı gündeme getirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Yarın sabah saat 10'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.